Tavsiye üzerine geldik Yıldırım. Pizza locale. Bakalım mutlu edecek mi bizi? Yemek yemek mutlu eder insanı gerçi ama bakalım Pizza locale nasıl? Evet, az sonra görüşürüz. Çocuklar için boyama sayfası Ahmet Selim'e dinozor. Bu dinozorun adı neydi, pizza yiyen dinozorun?
Hangisi?
Pizzonarus olsun bence. Pizzonarus. Nasıl fikir?
Pizza dinozoru.
Tam pizza dinozoru. Güzel bir isim.
Yok, pizzacı dinozor.
Bunu boyarsın o zaman pizzadan sonra.
Pizzacı obur dinozor.
Pizzacı obur dinozor. Tamam.
Pizzaları dağıtıyor ama dağıtmadan yiyor.
Ne istedik? Kavurmalı pizza mı istedik?
İlk bu kavurmalı.
Kavurmalı. Bu da mı kavurmalı yiyor? Kavurmalı pizzamız geldi. Görüntü güzel.
Ver bana istersen onu.
Ahmet Selim'in neyi oldu bu artık? İsteği mi? Dilimlenmiş değil mi? Evet. Şimdi biz bunu bir gömelim. Ondan sonra yorumlarımızı paylaşalım. Ne diyorsun? Olur mu?
Olur ama bu benim pizzam.
Nasıl görünüyor?
Dur. Bu benim resmim.
Evet.
Bu benim resim kitabım.
Güzel.
Bu benim özel resim kitabım.
Evet. O da senin boyaların.
Bu benim boyalarım.
Benim ayranım hangisi?
Bu da senin ayarın. Bu da senin kuruşun.
Çok iyi. Çok iyi. Hadi afiyet olsun.
Kuş.
Yıldırım'ın tavsiyesi üzerine geldik, yedik, gidiyoruz. Ürün başarılı, mekan başarılı.
Baba hadi.
Tuvaletleri gayet nezih, temiz, 10 numara. Gelir miyiz?
Baba hadi beni çek.
Geliriz. Kavurmalıyı denedik. Sonra diğer lezzetleri deneyeceğiz.
Baba.
Onları denedikten sonra yine güzel bir yorum yaparız herhalde.
Anne bak hala nerede?
Kendinize iyi bakın, takipte kalın, abone olun falan filan. Evet, görüşmek üzere.